Piş. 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 Burası neresi? O, ne olmuş lan? Ne oldu? Bir dakika bir dakika. Ne olmuş lan buraya? Oğlum. Ne olmuş lan? Dur neyse şurada. Bu ne lan? Oğlum tavuğa bakın. Ne olmuş tavuklara ya? Domuzlara ne olmuş? Dur bir dakika bir dakika. Domuzlara ne olmuş böyle? Lan hep pisliksiniz oğlum ya. Her zamanki gibi pissiniz. Lan bu galiba değişik bir craft. Elimde bir şey. Asker. Bu tip ne lan? Asker olmuşum. Asker olmuşum oley. Hop. Ne bakıyorsun lan domuzcuk? Ne oldu lan? Kılıçlar çıktı. Kardeş benim, benim kılıcım yok ya. Bana bir kılıç verin. Ne oldu? Git. Git lan. Terbiyesiz domuz seni. Koy şunu. Hmm. Kendimize bir balda yaptık. Balda. <laughs> Bakalım nasıl duruyor elimizde. Oo iyi duruyor. Ee, balta çekil önümden çekil lan. Baltalar çekil önümden çekil. Bu ne lan? Lan sopa lan bu. Kılıç değil bu. Bu sopa. Aa, iyi. Bu, bu ne lan? Evet. İyi. Malzememiz çoğu var vallahi da. Oğlum. Asker dediğim bayağı çok güzel yüzüyorum ha. Hop. Hoppa. Oğlum burası neresi? Allah düştük suya vallahi da. Lan yüzmeyi mi biliyorsun asker? Asker bak döverim ha. Vallahi döverim. Lan çık sudan gerizekalı. O gül. Bu ne lan? İğrenç kokuyor.
Ee, burası neresi lan? O, o ses neydi lan? Ben şunlar belki yeniyordu ya. Tadına bakacağım sadece. Sadece tadına bakacaktım ya. Yeniyor mu bunlar? Karnım acıktı da. Karnım acıktı. Bunlar meyve değilmiş lan. Gül. Ay gül değilmiş, meyve mi? Ka- İyi, karnım doydu birazcık. Ben nasıl geldim ben buraya ya? En son Minecraft oynuyordum. Dım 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 dım. Koyunlara ne olmuş muş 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 ne olmuş? Koyunlara ne olmuş? Tipine sıçayım ben senin. Ağzını burnunu kıracağım senin. Kaçma lan buraya gelsen. Dur. Al sana. Vuramadım ya. Beynim döndü. Al sana. Aha. En sevdiğim koyun eti. Oh yedim vallahi da. Valla götüne yapıştırırım kazmayı.